Evet emmi, Muzadı'ya vardınız.
Çekiyorsun.
He, çekiyorum. Muzadı'ya vardınız. Ne yaptınız ondan sonra Muzadı'da?
Ya Muzadı'ya hiç gitme dedik.
He, evet.
Karacava'yla Muzadı'ya Orak yaptırmaya gittik.
Vardık.
Ali denen arkadaşıyla.
Evet. Evet.
Şimdi önce nereye varacağız? Önce bir kahveye varalım dedik, bir çay içelim dedik. Kahvede çay içerken televizyonlar birden kapandı.
Ha, canlı yayına geçtiler.
Canlı yayında.
Rahmetli Kemal Sunal anlattılar.
Birden televizyonlar simsiyah oldu. Kemal Sunal rahmetli oldu diye altyazıda geçti.
Az yüksek konuş. Evet.
Geçtikten sonra 30-40 tane yaşlı amca, genç ihtiyarlar vardı. Hepsi de baktılar. Baktım olay yeriydi. Herkes ağlamaya durdu.
Evet.
Ağlamaya duruşun bizim arkadaş da komiğe birini konuşturmaya durdu. Keşke Kemal Sunal öleceğine bizim evde kartlak karı ölseydi. Ne vardı dedi.
Evet. Bak sen.
Arkadaşım da komiğine gitti. İki üç tane amcayı öyle konuşturdu.
He.
Ulan gayda ne var bizim evde gödeke nesibi yatan koca bir inci şey. <laughs> O ölse ne vardı dedi.
Evet.
Ulan koca da ne var dedi. Bizim dedi Mısır Sulay dedi, şey var dedi, Oğuz var dedi.
Evet.
Ulan dedi muzulluktan başka bir işi yok dedi. O gebeşte ne var dedi. Ondan ona o ölse bu ölse derken Kemal Sunal'a büyük bir yas tutuldu.
He. Lokantacı ne diyor?
Oradan çıktık tabii kahveden sonra birer bardak çay içtik. Orada içemedik zaten millet ağlarken. Lokantaya girdik. Lokantacı hiçbir şey hazırlamamış. Dedik hazırda ne var? Hiçbir şey yok dedik. Baktık köşeye oturmuş sandalyeye ağlar.
Evet.
Ne oldu? Kemal Sunal öldü. Tamam duyduk da yani hiç yiyecek bir şey yok. Biz misafiriz dediysek daha. Oğlunlardan kendiniz alın da bir şey yiyin derken daha adam biz sonra bir bayan geldi. Bayan gayrı yardımcı oldu. Piyas miyas yapıverdi bize.
Evet.
Yemeğimizi yedik, oradan çıktık. Markete gittik. Marketten <clears throat> bakkal deriz gayrı. Onlar köy bakkalı deriz.
Evet.
Bakkala gittik.
Bakkal.
Bakkaldan alışveriş yapacağız. Baktık köşe başında masanın üstünde dükkan bakkal sahibi ağlar. Ne oldu? Ya bizim Kemal Sunal gitti. Ne olacak?
O neymiş?
Keşke dedi o öleceğine dedi ben ölsem dedi der.
Ana.
Ne izleyeceğiz gayrı? İzleyecek bir şey yok televizyonlarda. Sırf evvel onu izlerlermiş orada o yörede.
Ha.
Kemal Sunal. Bakkaldan çıktık gayrı oradan alacağımızı aldık. Adam zaten evvel parayı gözü gördü yok. Alacaklarımızı kendi gösteriverdi. Bize alacağımızı aldık.
Oradan bizim zaten arkadaş gülme peşinde.
Evet.
Sokağın bir tane de aşağı Fatma deverdiniz mi Oğuz'la Mehmet'e Yusuf'a ne oldu? Ne olacaktı? Şaban Kemal Sunal öldü. Çabuk gelin yakını bu uçağı boşla. <laughs> Onlar da toplandılar oraya. Onlar da geldi. Ondan sonra bizim arkadaş dedi gel dedi oraklarımızı alalım gidelim. Demirciye vardık gayrı ya.
Evet.
Vardık demirci körüğü mörüğü kapatmış. Orada bir kara sandalye var. İşin tasın içinde ağlar. Arkadaş sana ne oldu? Ya tayin olacaktı dedi ya. Babamdan çok değerliydi bu herif dedi ya.
Ana.
Bu adam öldü. Ne yapacağız? Neyse bekledik, tavladık adamı iyi kötü. Oraklarımızı sürttürdük. Oradan çıktık köyümüze döndük geri.
He, demirci demedi mi babam ölsün?
Dedi.
Ne dedi?
Keşke dedi o öleceğini dedi. Bizim dedi evde dedi yatan dedi gödeke nesibi koca ölse ne vardı dedi.
Koca keresi mi?
Gödeke nesibi diyorlar ona kocaya.
He.
Ha, o ölse ne vardı dedi. Zaten bizim arkadaş gülme peşinde. Güle güle karnına bağır oldu. Eve zor geldik akşamla.
Muzat'ta böyle bir yas vardı yani.
Muzat'ta böyle bir yas vardı. 98 yıl olması lazım.
Evet.
98, evet 98 yıl.
Ahmet için ne dediler?
Ahmet?
Bizim
Canım Ahmet'i orada bilen yok. Şimdi Ahmet'i karıştırmayalım onu konuşmayalım.